Bizlere ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde verilen bir denklemde kökler x1 ve x2 ise x1 ile x2'nin toplamının eksi b bölü a olduğunu, x1 ile x2'nin çarpımının da c bölü a olduğunu biliyoruz. Burada da bunları yazabiliriz diye düşünüyorum. Bakın a dediğimiz katsayı x karenin katsayısından 1, b'miz x'in katsayısından eksi m, c'miz de sabit sayı 2 olarak gelmiş. Hemen x1 ile x2'nin toplamını bir yazalım. Eksi b bölü a dediğimizde m'nin geldiğini görüyoruz. X1 ile x2'nin çarpımı da c bölü a, 2 bölü 1'den 2 gelecektir. O zaman şuradaki x1 ile x2'nin toplamına biz m'yi yazarız. X1 çarpı x2'yi de biz 2 yazdığımızda 3 kere 2'den 6'yı elde ederiz. M ile 6'nın toplamı 10 yapar. M'miz de 10 eksi 6'dan 4 olarak bulunacaktır. Doğru cevabımızın D şıkkı gelmesi gerekir. Üste verilen denklemin köklerini x1 ve x2 gibi düşünelim. Hemen kökler toplamını bir bulalım. Eksi b bölü a diyorduk. Eksiyi yazdık. B'miz burada x'in katsayısı yani eksi çarpı m eksi 3 olarak gelir. A'mızsa x karenin katsayısından 1 gelecektir. Buraya da 1'i yazdığımızda eksiler birbirini artı yapar. Yani buranın kökler toplamı m eksi 3 olarak gelmiş olur. Bu alt taraftaki denklemin kökler çarpımına eşitmiş. Buradaki köklerimizi x3 ve x4 gibi düşünelim. X3 ile x4'ün çarpımını c bölü a'dan bulacağız. C'miz buradaki sabit sayı m eksi 2'dir. A'mız x karenin katsayısından 2 olarak gelir. O zaman m eksi 2'nin 2'ye oranı burada yakalanmıştır. İşte bu üst tarafta bulduğumuz m eksi 3'e eşit olmalıdır. O zaman m eksi 2 bölü 2 eşittir m eksi 3 bölü 1 yazıyorum. Ve içler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. Buradan 2m eksi 6 m eksi 2'ye eşit gelir. M'miz de eksi 2 artı 6'dan 4 olarak bulunur. Doğru cevabın D şıkkı olması gerekir. Bize verilen denklemin köklerinin x1 ve x2 olduğu söylenmiş. Hemen x1 ile x2'nin toplamına bir bakalım. Eksi diyeceğiz. X'in katsayısı ki burada x'in katsayısı eksi çarpı a eksi 1 olarak gelmiştir. Bölü x karenin katsayısı yani 1 yazacağız arkadaşlar. Burada eksiler birbirine artı yapar. X1 ile x2'nin toplamı a eksi 1 olarak bulunmuş olur. Bir de x1 ile x2'nin çarpımına ihtiyacımız var. Ne yapıyoruz? Sabit sayı olan a artı 1'i x karenin katsayısı olan 1 ile oranlıyoruz. Bu da a artı 1 bölü 1'den bize a artı 1'i verecektir. Şuradaki eşitlikte ben x1 çarpı x2 parantezine alırsam sol taraftan x1 sağ taraftan x2 gelir. Bu da bana 15'i vermelidir. Bakın burada x1 artı x2 var. A eksi 1'e eşittir. Yanda x1 çarpı x2 var. O da a artı 1'e eşittir. Bunların çarpımı 2 kare farkından bize a kare eksi 1'in karesini yani a kare eksi 1'i verir. A kare eksi 1 15'e eşittir. Buradan a'nın karesi 16. A'mız da artı eksi 4 olarak gelir. A kaç olabilir diye sorulmuş. Şıklarda artı 4 olduğu için doğru cevabı D şıkkı olarak işaretlememiz gerekir.
Öncelikle üst taraftaki denklemimizi biraz düzenleyelim arkadaşlar. 4'ü karşıya gönderdiğimizde n eksi 2 çarpı x kare eşittir eksi 4'ü elde etmiş oluruz. Her tarafı n eksi 2'ye böldüğümüzde de x karemiz eksi 4 bölü n eksi 2 olarak gelecektir. X1 ve x2 bu denklemin kökleri ise denklemde yazdığımızda sağlaması gerekir. Ben burada x1 yazarsam x1'in karesi eksi 4 bölü n eksi 2 gelir. X2 yazarsam da x2'nin karesi eşittir eksi 4 bölü n eksi 2 gelmiş olur arkadaşlar. Bakın ben bunları taraf tarafa topladığımda x1'in karesi artı x2'nin karesini bana verecektir ki bu da 4'e eşittir. Sağ taraftan ise iki tane aynı ifadeden gelir. Yani burası 2 çarpı eksi 4 bölü n eksi 2 olarak belirlenmiş olacaktır arkadaşlar. Burada 4 ve eksi 4 birbirini sadeleştirirsin. Burada eksi 1 kalmış olsun. Burada 1 kalır. O zaman 1 eşittir 2 kere eksi 1'den eksi 2 bölü n eksi 2 gelir. Buradan da n eksi 2 eşittir eksi 2'den n'imiz 0 olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımızın A şıkkı 0 olması gerekir. İki ifademizin de köklerini ayrı ayrı bulup bunları çarpacağız ve bize 1'i vereceğini biliyoruz bu çarpımın. Bakın şurayı sıfırlayan değerimiz köklerimizden biri olarak gelir. Burayı sıfır eşitlediğimizde de köklerimizden birini n olarak bulmuş oluruz. Sol taraftan iki tane kök elde edebiliriz. Bunları x1 ve x2 olarak gösterdiğimizde bunların çarpımını bulmaya çalışalım. Burada tabii kökler çarpımından faydalanmış oluruz. X1 ile x2'nin çarpımında hani c bölü a deriz ya. C buradaki sabit sayıdır. Yani eksi n eksi 2'dir. A ise x karenin katsayısından 1 olarak gelir. Eksiyi dağıttığımızda ve 1'e böldüğümüzde burası bize 2 eksi n'i verecektir. Yani sol taraftaki şu maviyle gösterdiğim kısımdaki x1 ve x2'nin çarpımı 2 eksi n'dir. Bunları sağ taraftaki kök olan n ile çarptığımızda bizim 1'e ulaşmamız gerekir. Hemen 2 eksi n çarpı n diyorum ve bunu 1'e eşitliyorum. Düzenlediğimde 2n eksi n kare eşittir 1 gelir. Buradan 0 eşittir n kare eksi 2n artı 1'i elde ederiz. Bu bize n eksi 1'in karesini verecektir. N eksi 1'in karesi 0 ise n'imizin 1 olması gerekir arkadaşlar. N yerine 1 yazalım. Şimdi n yerine 1 yazdığımızda neyi elde ederiz? X kare eksi x. 1 yazınca 1 eksi 2'den eksi 1 gelir. Bir de öndeki eksi olduğu için burası da bize artı 1'i verecektir. Çarpı n yerine 1 yazdığımız için burası da x eksi 1 gelir arkadaşlar. Kökler toplamını bulmaya çalışacağız. Zaten şuradan gelen kökümüzün ne olduğunu görüyoruz. 1 olduğunu görüyoruz. Buradan gelen kökümüze baktığımızda, daha doğrusu buradan gelen iki tane kökümüz var. Bunların toplamına baktığımızda x1 artı x2 eksi b bölü a'dan bulunur. Eksiyi yazdık. B'miz x'in katsayısından eksi 1'dir. A'mız da x karenin katsayısından 1'dir. Burası da bize 1'i vermiş olur. Yani şu yeşille gösterdiğim yerdeki iki kökümün toplamı 1'dir. Yan taraftaki köküm de 1 olduğu için hepsinin toplamı 1 artı 1'den bize 2'yi verecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir.
Öncelikle üstteki denklemin köklerinin toplamını bir bulmaya çalışalım. Bize ikinci dereceden bir denklem verildiğinde kökleri de x1 ve x2 ise x1 ile x2'nin toplamını eksi b bölü a ile hesaplıyorduk. Eksi'yi yazdık. B'miz x'imizin katsayısından eksi 11 olarak gelecektir. A'mız da x karenin katsayısından 1 olarak gelmiştir. Burası da bize şu eksiler birbirine artı yaparsa 11 olarak gelir. Yani buradaki iki kökün toplamı 11'dir. Bu bir kenarda beklesin. Bunun dışında x1'in 2 ile doğru, x2'nin de 5 ile ters orantılı olduğu bize verilmiş. Doğru orantılı çokluklar bölüm durumunda bulunur. Yani x1 ve 2 bölüm durumunda olmalıdır. Eşittir deriz. X2 ve 5 ters orantılı, bunlar da çarpım durumunda bulunur. Buraya da 5 tane x2'yi yazarız arkadaşlar. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak x1'imiz 2 kere 5'ten 10 tane x2 olarak bulunmuş olacaktır. Bakın şuradaki x1 yerine 10 tane x2'yi yazabiliriz. Buradan 10 tane x2 gelir. Bir x2 de buradan gelmiş olur. Bu bize 11 tane x2'yi verecektir. 11 tane x2 11'e eşittir. Buradan x2'miz 11 bölü 11'den 1 olarak bulunur. X2 yerine 1 yazdığımızda x1'imiz de 10 kere 1'den 10 olarak gelecektir arkadaşlar. Bu durumda biz x1'in 10 geldiğini, x2'nin de 1 geldiğini bulduk. Bunları taraf tarafa çarptığımızda x1 ile x2'nin çarpımı 10 kere 1'den 10 gelir. Hemen buradaki denklemin kökler çarpımına bir bakalım. Bunu c bölü a ile hesaplarız. C'miz sabit sayı olan 6 eksi n'imizdir. A'mız da x karenin katsayısı olan 1'dir. Bu x1 ile x2'nin çarpımını bize verir. X1 ile x2'nin çarpımı 10 olduğu için 6 eksi n'in 10'a eşit olması gerekir. N de buradan eksi 4 olarak bulunacaktır. Doğru cevabımızın A şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Bize verilen denklemin kökleri x1 ve x2 imiş. Hemen kökler toplamını bir bulalım. X1 ile x2'nin toplamını eksi b bölü a'dan bulacağız. Burada b'miz x'in katsayısı yani eksi çarpı m eksi 2'dir. Eksi b bölü a için eksiyi yazdık. B için eksi çarpı m eksi 2 yazıyorum. A'nın da x karenin katsayısından 1 geldiğini biliyorum. Burada eksiler birbirini artı yapar. X1 ile x2'nin toplamı m eksi 2 bölü 1'den m eksi 2 olarak bulunmuş olur. Hemen bir de kökler çarpımını bulalım. X1 çarpı x2 dedik. Bu da c bölü a'dır. C buradaki sabit sayı olan 16. A da x karenin katsayısı olan 1'dir. Bu durumda 16 bölü 1 bize 16'yı verir. Yani burada x1 ile x2'nin çarpımının 16 olması gerekir. Şu sol tarafa, daha doğrusu alt tarafa bir bakalım. Burayı bir düzenleyeceğiz arkadaşlar. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızı düşünürsek eksi kök içinde x1 çarpı x2 artı 3 tane kök içinde x2 bize kaçı vermelidir? 8'i vermelidir. Bakın x1 çarpı x2'yi biz 16 bulmuştuk. Şu karekökün içine 16 yazarsak burası bize 4'ü verir. Öndeki eksiden ötürü burası eksi 4 gelir. O zaman eksi 4 artı 3 tane karekök içinde x2 8'e eşittir. Buradan 3 tane kök içinde x2 8 artı 4'ten 12 gelir. Her tarafı 3'e böldüğümüzde kök içinde x2'miz 12 bölü 3'ten 4 gelmiştir. Her tarafın karesini alırsak da x2'mizi 4'ün karesinden 16 olarak bulmuş oluruz. İkisinin çarpımı 16'ya eşitti. Bir tanesi 16 geldiyse diğeri de 1 olmalı ki çarpımları bize 16'yı vermiş olsun. Bu durumda iki kökten biri 1, diğeri 16'dır. O zaman kökler toplamı da 1 artı 16'dan 17'dir.
Biz kökler toplamını m-2 bulmuştuk. O zaman m-2'nin 17 olması, m'in de 17 artı 2'den 19 gelmesi gerekir. Doğru cevabımız burada C şıkkı olarak bulunmuştur. İkinci dereceden denklemimizin kökleri sıfırdan farklı A ve B değerleri olarak verilmiş ve bizden A artı B'yi bulmamız istenmiş. Yani aslında bu denklemin kökler toplamını aradığımızı söyleyebiliriz. Buraya baktığımızda kökler toplamımızı yazabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz kökler toplamı ki burada kökler A ve B olduğu için A artı B eşittir. Eksi yazarız. X'imizin katsayısına bakarız. X'imizin katsayısı eksi 15 eksi B'dir. Bunu x karenin katsayısı olan ne ile oranlarız? 1 ile oranlarız. Yani ax kare artı bx artı c eşittir sıfırdaki kökler toplamı olan eksi b bölü a'yı burada kullanmış olduk. Bu durumda şu eksiler birbirine artı yapar. A artı b eşittir 15 eksi b gelir. Hani biz a artı b'yi arıyorduk ya, 15 eksi b'yi de bulursak sorumuzu yine ne yapmış oluruz? Çözmüş oluruz arkadaşlar. Gelin burada bir kökler çarpımına bakalım. Kökler a ve b olduğu için a çarpı b eşittir diyorum. Nasıl buluyorduk? Hani c bölü a diyorduk. Burada c dediğimiz sabit sayımız olan 4a olarak gelmiştir. A'mız ise x karenin katsayısından 1'dir. Bu durumda a çarpı b 4a'ya eşit gelir. A'lar sıfırdan farklı olduğu için sadeleşebilir. Bu durumda b'miz 4 olarak gelecektir. B'yi 4 bulduktan sonra 15 eksi b'yi bulacağız ve sorumuzu çözmüş olacağız. 15 eksi b 15 eksi 4'ten bize 11 verir. Doğru cevabımızın C şıkkı 11 olması gerekir. Köklerimizi x1 ve x2 olarak aldığımızda bunların aritmetik ortalamasını x1 artı x2 bölü 2 ile buluruz. Geometrik ortalamalarını ise x1 çarpı x2'nin karekök içindeki haliyle bulmuş oluruz. Diyor ki ikinci dereceden denklemin köklerin aritmetik ortalaması ile geometrik ortalamasının karesinin toplamı 16'dır. Şimdi aritmetik ortalama x1 artı x2 bölü 2 geldi. Geometrik ortalamanın karesini alacağız. Bunun karesini aldığımızda karekök gider. Geriye x1 çarpı x2 gelir. O zaman x1 artı x2 bölü 2 artı x1 ile x2'nin çarpımı bize kaçı vermelidir arkadaşlar? 16'yı vermelidir. Hemen burada kökler toplamına bir bakalım. X1 artı x2 dediğimizde eksi b bölü a yaparız. Eksi yazdık. B'miz x'in katsayısından eksi n'dir? A'mız da x karenin katsayısından 1'dir. O zaman kökler toplamının n olması gerekir. Yani burası bize n bölü 2'yi verir. Kökler çarpımı c bölü a'dır. Bakın c sabit sayı n artı 1. A da x karenin katsayısından 1 olduğu için n artı 1 bölü 1. Yani n artı 1 de x1 çarpı x2 olarak gelecektir. İşte burası bize 16'yı vermelidir. Her tarafı 2 ile çarptığımızda n artı 2n artı 2 eşittir. 2 kere 16'dan 32 gelir. Buradan 3n eşittir 30'dan n'imiz 30 bölü 3 yani 10 olarak gelecektir. Doğru cevabımızın E şıkkı olması gerekir.
Öncelikle kökler toplamını ve kökler çarpımını bir yazmak istiyorum. X1 artı x2 dediğimizde eksi b bölü a'yı kullanacağız. Eksi'yi yazdık. B'miz x'in katsayısından eksi çarpı n artı 6'dır. Bunu x karenin katsayısı olan 1 ile oranladığımızda n artı 6'yı bulmuş oluruz. Demek ki burada kökler toplamı n artı 6'dır. Kökler çarpımına baktığımızda ise c bölü a diyeceğiz. C buradaki sabit sayı n artı 3'tür. Bunu x karenin katsayısı olan 1 ile oranladığımızda n artı 3'e ulaşmış oluruz. X1 artı x2'yi de x1 çarpı x2'yi de n cinsinden yakalamış olduk. Şurada bir payda eşitleyeceğim. Buraya x1 kök içinde, buraya da kök içinde x2 yazdım. Çarptığımızda kök x1 çarpı kök x1'den x1 gelir. Kök x2 çarpı kök x2'den de x2'nin kendisi gelir. Paydamıza ise karekök içinde x1 çarpı x2 gelecektir. Bunun da bize 4'ü vermesi gerekir. İçler dışlar yaptığımızda x1 artı x2 4 çarpı karekök içinde x1 çarpı x2 gelmiştir arkadaşlar. Şimdi bazı şeyleri biliyoruz tabii ki. X1 artı x2 neydi? N artı 6. O zaman buraya n artı 6 yazdık. Eşittir. Karşıya da 4 çarpı karekök içinde x1 çarpı x2 yani n artı 3'ü yazıyorum. Her tarafın karesini aldığımızda n kare artı 12n artı 36 eşittir. 4'ün karesinden 16 çarpı n artı 3 gelecektir. Bu durumda n kare artı 12n artı 36 eşittir. Ne gelmiş olur? 16 tane n artı 48 gelmiş olur. Hepsini aynı tarafa toplarsak n kare eksi 4n 36 eksi 48'den de eksi 12 eşittir 0'ı elde ederiz. Biz burayı n eksi 6 çarpı n artı 2 diye çarpanlara ayırdığımızda n'imizin bir eksi 2 bir de 6 gelebileceğini görüyoruz. Bunların toplamı sorulmuş. 6 ile eksi 2'nin toplamı 4 yapar. Doğru cevabın E şıkkı 4 gelmesi gerekir. Buradaki A ve B kafamızı karıştırmasın. Hani AX kare artı BX artı C eşittir sıfırdan kökler toplamını ve kökler çarpımını kullanıyoruz ya. Eğer değiştirebiliyorsak bunları değiştirelim bence. Biz buna x1 diyelim, buna da x2 demiş olalım. Burada da yerine yazdığımızda bunları ne gelir aslında? 2 tane x1'in karesi artı 2 tane x2'nin karesi artı x1 artı x2 eşittir 2 gelir. Biz bunu kullanarak m'yi ne yapmaya çalışalım? Bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi burada kökler toplamı üzerinden bir ilerleyebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen kökler toplamına bakalım. Bu x1 ile x2'nin toplamı olarak gelecektir. Eksi b bölü a deriz. B'miz burada x'imizin katsayısıdır. Bakın eksi ne gelmiş? M eksi 2 gelmiş. Bölü a'mız da x karenin katsayısıdır. Onun da m eksi 2 geldiğini görüyoruz. Burada m eksi 2'ler birbirini götürür. Eksiler birbirini artı yaparsa burası bize kaçı verecektir? 1'i verecektir. Bu durumda aslında burada kökler toplamının yani x1 artı x2'nin ne geldiğini görüyoruz? 1 geldiğini görüyoruz arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım.
Bu bir kenarda dursun. Şurayı bence biraz düzenleyelim. Mesela bakın burada 2 çarpı x1'in karesi artı 2 çarpı x2'nin karesi var ya. Ben burayı 2 parantezine almış olsam. 2 parantezinde ne gelecektir? X1'in karesi artı x2'nin karesi gelecektir. Tamam, yan tarafta da x1 artı x2 var. Zaten x1 artı x2'yi 1 bulduk. O zaman karşı tarafa da şuradaki 2'yi ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bence şu kısmı biraz düzenleyebiliriz arkadaşlar. Burayı düzenlediğimizde x1 artı x2'nin karesi eksi 2 tane x1 çarpı x2 yazarız. Bu klasik olarak hep kullandığımız yöntemdir. Demek ki biz bunu 2 ile çarpacağız ve buna 1 eklediğimizde 2 gelmeli. O zaman şu 1'i karşıya gönderirsek 2 eksi 1'den buranın kaç olması gerekir? 1 olması gerekir. Bakın burada yine x1 artı x2'yi kullandık. Bunun 1 olduğunu biliyoruz. 1'in karesinden 1 gelir. Eksi 2 çarpı x1 çarpı x2 dediğimizde buranın tamamı 1 bölü 2 olmalıdır ki 2 kere 1 bölü 2 bize 1'i vermiş olsun. Demek ki ben burayı kaça eşitleyebilirim? 1 bölü 2'ye eşitleyebilirim. 1 bölü 2'yi sol tarafa, eksi 2 çarpı x1 çarpı x2'yi sağ tarafa gönderirsek 1'den 1 bölü 2 çıkınca 1 bölü 2 kalır. Bu da 2 çarpı x1 çarpı x2 eşit olmalıdır. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde ise 1 bölü 2 bölü 2'den 1 bölü 4 gelir. 1 bölü 4 de bize neyi vermelidir? X1 çarpı x2'yi vermelidir. O zaman x1 çarpı x2 eşittir 1 bölü 4 dedik. İfademize baktığımızda x1 çarpı x2 yani kökler çarpımı c bölü a'dan bulunur. C'miz burada sabit sayı 2'dir. A'mız ise x karenin katsayısından m eksi 2'dir. Yani 1 bölü 4'ün 2 bölü m eksi 2'ye eşit olması gerekir. İçler dışlar yaptığımızda 8 eşittir m eksi 2 gelir. M de 8 artı 2'den 10 olarak bulunur. Doğru cevabımızın B şıkkı gelmesi gerekir. Burada 1 bölü x1'in küpü artı 1 bölü x2'nin küpü var. Bence şöyle yapalım. 1 bölü x1'i biz m olarak alalım. 1 bölü x2'yi de r olarak alalım. Yani burada aslında m'nin küpü artı r'nin küpünün sorulduğunu görüyoruz. Burayı biraz düzenleyebiliriz. Hani m'nin küpü artı r'nin küpünü nasıl yazıyorduk? M artı r çarpı m'nin karesi eksi m çarpı r artı r'nin karesi olarak yazıyorduk arkadaşlar. Burada bunun üzerinden gidebiliriz diye düşünüyorum. Hatta şuradaki m kare artı r kareyi de biz ne yapabiliriz? Düzenleyebiliriz. M kare artı r kareyi de m artı r'nin karesi eksi 2 tane m çarpı r olarak yazarız. Bir tane de eksi m çarpı r buradan var. Eksi 2m çarpı r, eksi m çarpı r daha bize eksi 3 tane m çarpı r'yi verecektir. Yani burayı bu şekilde düzenleriz. Şurası da zaten m artı r olarak gelmiştir arkadaşlar. Bence bunlar üzerinden yorum yapabiliriz. Şimdi köklerimiz x1 ve x2. Hemen kökler toplamına bir bakalım. X1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dan 6 gelir. X1 ile x2'nin çarpımı da c bölü a'dan 2 olarak gelecektir. Şimdi biz m artı r'yi 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 olarak görüyoruz.
Bunları topladığımızda payda eşitlersek x1 artı x2 bölü x1 çarpı ne gelecektir? X2 gelecektir. Bakın x1 artı x2 6, x1 çarpı x2 2'dir. Bunların oranı bize 3'ü verir. Demek ki m artı r'miz burada kaç olarak gelmiştir? 3 olarak gelmiştir. O zaman şurası da 3'tür. Yani 3'ün karesinden burası bize 9'u verecektir. M çarpı r'ye baktığımızda 1 bölü x1 ile neyi çarpmış oluruz? 1 bölü x2. Bu da bize 1 bölü x1 çarpı x2'yi verir. X1 çarpı x2 2 olduğu için burası da 1 bölü 2'dir. Yani şuraya bizim 1 bölü 2 yazmamız gerekir. Zaten buraya 1 bölü 2 yazdığımızda artık tüm değerlerimizi bulmuş oluruz. O zaman m artı r'miz 3 geldi. Çarpı burası 3'ün karesinden 9 yaptı. 3 kere 1 bölü 2 de bize 3 bölü 2'yi vermiş oldu. 2 kere 9 18. 3 çıkınca 15 gelir. Yani burası 3 çarpı 15 bölü 2 çarptığımızda da 45 bölü 2 olarak bulunacaktır. Doğru cevabımızın A şıkkı gelmesi gerekir. Köklerimizden bir tanesi bize 6 olarak verilmiş. Diğer kökümüzün de x2 olduğunu düşünelim. O zaman burada 6 ile x2'nin çarpımının bizden istendiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen kökler toplamı üzerinden bir yorum yapalım. Köklerden biri 6 idi, diğeri x2 idi. Bunları topladık. Bu toplam eksi b bölü a'ya eşittir. Buradaki b x'imizin katsayısından 12, a ise x karenin katsayısından 3'tür. O zaman burası eksi 12 bölü 3 yani eksi 4 olarak gelmelidir. 6 artı x2 eksi 4'e eşitse x2'miz eksi 4 eksi 6'dan eksi 10 olarak gelecektir. X2 eksi 10'dur. Biz de 6 çarpı x2'yi aradığımız için burası 6 kere eksi 10'dan eksi 60 yapar. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir. Bize verilen ikinci derece denklemde büyük kök küçük kökün iki fazlasına eşit olarak verilmiş. O zaman köklerden birini x1 olarak aldığımızda diğeri bunun iki fazlası yani x1 artı 2 olarak gelecektir arkadaşlar. Hemen kökler toplamına bir bakalım. X1 ile x2'yi toplayacağız. X2 yerine ne yazmış oluyoruz? X1 artı 2 yazmış oluyoruz. O zaman x1 artı x1 artı 2 yazdık. Kökler toplamını hesaplıyoruz. Eksi b bölü a diyeceğiz. Eksi'yi yazdık. B'miz x'in katsayısından eksi 2m gelecektir. A'mız da x karenin katsayısından 1 olarak gelmiştir. Burası da bize 2m'yi verir. Demek ki 2 tane x1 artı 2 eşittir 2m gelmiştir. Her tarafı 2'ye bölersek x1 artı 1'imizin m'ye eşit olarak geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bir de kökler çarpımına bakalım. Yani x1 ile neyi çarpacağız? x2'yi. x2 yerine x1 artı 2 yazdık. Kökler çarpımı c bölü a'dan gelir. C'miz buradaki sabit sayı m artı 5. A'mız da x karenin katsayısından 1'dir. M artı 5'i 1'e böldüğümüzde burası bize m artı 5'i verir. Biz burada m gördüğümüz yere x1 artı 1 yazarsak x1 artı 1'e 5 ekleyip x1 artı kaçı bulmuş oluruz? 6'yı bulmuş oluruz. O zaman şu en sol tarafla en sağ tarafa odaklanabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Aslında buradan gidebiliriz ama m'nin alabileceği değerlerin farkı kaç olabilir diye sorulmuş. Bence bunları m'ye çevirelim. Mesela ben şurada x1'i yalnız bırakırsam x1'in m eksi 1 geldiğini görüyorum. Burada x1 yerine m eksi 1 yazdım. X1'e 2 eklemek demek m eksi 1'e 2 eklemek demektir. O da m artı 1 yapacaktır. Eşittir dedim. Burada da x1'e 6 ekliyorum. M eksi 1'e 6 ekleyince m artı 5 gelir. Sol tarafa baktığımızda m'nin karesi eksi 1 gelir. Sağdakileri sola atarsak eksi m eksi 5'in bize 0 vermesi gerekir. Buradan m kare eksi m eksi 6 eşittir 0 gelmiş olur. Çarpanları ayırdığımızda m eksi 3 çarpı m artı 2 diye ayırırız. Burayı sıfırlayan m değerlerinden bir tanesi 3, bir diğeri eksi 2 gelecektir. Bunların farkını arıyoruz. 3'ten eksi 2'yi çıkartsak bu bize 5'i verir. Eksi 2'den 3'ü çıkartsak bu da bize eksi 5'i verir. Şıklarda bunlardan bir tanesinin olması gerekir. Şıklarda 5 verildiği için doğru cevabımız B şıkkı 5 olarak gelecektir arkadaşlar. Denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını bir yazmaya çalışalım. Bakın burada değişkenimiz x olarak geliyor. X1 ve x2'nin birer sabit sayı olduğunu biliyoruz. Çünkü bunlar denklemin kökleriymiş. Bunlar kafamızı karıştırmasın. Hemen burada x1 ile x2'nin toplamını bir yazmak istiyorum. Eksi b bölü a diyeceğiz. Eksiyi yaptık. B'miz x'imizin katsayısıdır. Bakın x'in katsayısı burada eksi çarpı x1 eksi 3 olarak gelir. Yani ben buraya eksi çarpı x1 eksi 3'ü yazıyorum. Bölü a diyeceğim. A'mız da x karenin katsayısından 1'dir. Bir de buraya 1 yazmış olacağım. Şu eksiler birbirine artı yapar. Bu durumda x1 artı x2'miz aslında x1 eksi 3'e eşit gelir. X1'ler giderse x2'mizin eksi 3 geldiğini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Hemen kökler çarpımına bir odaklanmak istiyorum. X1 çarpı x2 dedim. Zaten x2 eksi 3 olduğu için x1 çarpı eksi 3'ten burası eksi 3 çarpı x1 gelir. Bu da c bölü a'dır. C'miz buradaki sabit sayı olan kısımdır. X2'nin olduğu x2 artı 1'in 4. kuvvetinin alındığı kısımdır. Bakın x değişken, x1 x2 sabit, bunu unutmuyoruz. Çünkü onlar denklemin kökleri. O zaman biz burada c bölü a yapacağız. A'mız zaten 1. O zaman doğrudan şu c'yi yazacağız. X2'de eksi 3'tü. Eksi 3 artı 1 eksi 2 yapar. 4. kuvveti bize kaçı vermiş olur? 16'yı vermiş olur. O zaman eksi 3 tane x1 16'dır. X1'imiz 16 bölü eksi 3 olarak gelmiştir. Şimdi x2'nin karesi diyor. Eksi 3'ün karesinden 9 dedik. X1 ile çarpacağız. 16 bölü eksi 3 ile ki bu bize 9 ve eksi 3'ü sadeleştirsek burada eksi 3 kalır. Eksi 48'i verir. Bu da 4m'ye eşittir. 4m eksi 48 ise m'miz eksi 48 bölü 4'ten eksi 12 bulunur. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir. Bize verilen iki denklemin birer kökü ortakmış. O ortak olan kökleri x1 gibi düşünelim. Buranın da bir x1'i, buranın da bir x1'i olsun. Hemen üstteki denklemde bir kök x1, diğer kök 3 olduğu için kökler toplamını bir yazalım. Kökler toplamı x1 artı 3 olarak gelir.
Baktığımızda hani ax kare artı bx artı c eşittir 0'da kökler toplamı eksi b bölü a idi ya. Burada da onu uygulayacağız. Tabi b'miz x'in katsayısı, a'mız da x karenin katsayısı olarak gelecektir. Eksi'yi yazdım. Burada b yerine x'in katsayısı olarak eksi a gelmiştir. Buraya eksi a yazıyorum. Bölü bir de ne koyuyorum alt tarafına? X karenin katsayısı olan 1'i koyuyorum arkadaşlar. Bu durumda x1 ile 3'ün toplamı bize aslında şu eksiler birbirine artı yapacağı için neyi vermiştir? A'yı vermiştir arkadaşlar. Aynı mantıkla alttaki denklemde de kökler toplamına bakalım. X1 ile eksi 2'yi topladığımızda x1 eksi 2 gelir. Aynı mantıkla eksi'yi yazdık. X'imizin katsayısı c'dir. X karenin katsayısı 1'dir. Buraya da eksi c bölü 1'den eksi c'nin gelmesi gerekir. Yani x1 eksi 2 eksi c'ye eşittir. Şuradan x1'i çekersek x1'imiz a eksi 3 gelir. Buradan da x1'imiz 2 eksi c gelecektir. Bunları birbirine eşitlediğimizde a eksi 3 eşittir 2 eksi c gelir. Eksi c'yi bu tarafa, eksi 3'ü karşıya atarsak a artı c'miz 2 artı 3'ten 5 gelmiştir. Doğru cevabımızın D şıkkı 5 olması gerekir.